Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kolay iki şiş örgü modeli anlatımını yapacağım. 4'ün katları artı 2 ilmek olarak kolay iki şiş model anlatımı 2 sırada bitiyor arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Şu 3 ilmeğin üçünü beraber düz olarak kesiyorum. Bir arttırdım. Bir tane ters ördüm. Burası benim bir motifim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bakın. Bir tane arttırdım. Tekrar 3 tane bu ilmeğimin üçünü beraber düz yönden kestim. Bir arttırdım. Bir tane ters ördüm. Bir arttırdım. 3 ilmeğimin üçünü beraber şöyle düz yönden kesiyorum. Bir arttırdım. Bir tane ters ördüm. Bir arttırdım. Şöyle bir kestim. Bakın tekrar bir arttırdım ve kenar ilmeğini de örerek sıramı bitirdim. Burada bir tane eksik yapmışım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada terslerimizi ters örüyoruz. Düz olan ilmeğimi de düz örüyorum. Tersimi ters ördüm. Bakın ajurlu olan ilmeği ters ördüm. Düz olan ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Kenar ilmeğinden önce bir tane daha tersim var ve kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeğine arkadaşlar şöyle başlamadan önce bunu ben kendim ekledim. Çünkü modelin başlangıcında hemen arttırma olup tekrar burada bir boşluk oluşmasın diye ajurlu olduğu için şöyle tekrar hemen yapalım. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırıyorum. 3 tane ilmeğimi düz yönden kesiyorum. Bir arttırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir kesiyorum. Tekrar bir arttırıp bir tane ters örüyorum. Bir arttırıyorum.
Bir tane ters, tekrar arttırıyorum. Bir tane ters, bir arttırıp tekrar 3 ilmeğimi düz yönden kesip bir arttırarak kenar ilmeğini örerek sıramı bitiriyorum. Tekrar şöyle 3 tane tersimi örüyorum. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Bir tane düz, 3 tane ters. Kenar ilmeğini de ördüm. Böylelikle modelimin arkasındaki desen şöyle ortaya çıktı. Ön yüzünde de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok farklı bir duruşu var gerçekten. Ben şöyle farklı bir yünde çalıştım. Sizler böyle anne yeleklerinde kullanabilir veya etol şal yapabilir. Bebek yeleklerinde, 3 parçalı yeleklerde ya da yakadan başlamalı yeleklerde uygulayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Yani yün farkı gerçekten çok fark ediyor. Bakın aradaki farkı sizler de bakın. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.